Ben kamu şirketinde muhasebe departmanında çalışıyorum. Şirketimiz belediye şirketi olup kamu şirketidir. Kamu şirketleri paralarını kanunen kamu bankalarında bulundurma zorunluluğu var. Bundan dolayı da vadesiz hesaplardaki paraları vadeli yani faizli hesaplarda işletilmesini istiyor yöneticilerimiz. Mali işlerden sorumlu yöneticiler bunlar. Bundan dolayı da biz muhasebeciler kamu bankalarında faiz oranı hangisi çok veriyorsa o kamu bankasına vadeli hesap açılması ya da para aktarılması konusunda aracılık, işte telefon görüşmesi, hesapların aktarılması konusunda talimat yazısı hazırlaması ve benzeri şeyler yapıyoruz. Bu konuda bizim faizle ilgili sorumluluğumuz nedir diye sormuşlar.
Aslında bu sual de bir evvelki sualle kısmen örtüşmekte. Yani kişi bizatihi faizli bir işlem kendi şahsi adına yapmıyor. Ama çalıştığı kurum adına yapmış oluyor veya en azından alet oluyor. Sebebiyet olmuş olması hasebiyle elbette oradan vebali vardır. Ama bildiğimiz kadarıyla bunların alternatifi var. İşte diyor ki muhasebeciyim diyor. Bu platformda çalışıyorum. Ve kurumumuzun var olan parasını ise bir kamu bankasında değerlendirmemiz gerekiyor. Bildiğimiz kadarıyla devlete tahallük eden finans kurumları da vardır. Çok şükür bu güzel bir açılımdır aslında. Her ne kadar biz finans kurumlarını külliyen tasvip etmesek de, her yaptıkları işlemleri doğru olduğuna kanaat getirmesek de diğer faizli bankalarla eş değer tutmanın da doğru olmayacağını söylemekteyiz. Dolayısıyla burada bir alternatif olarak madem ki bunu bir bankaya yatırmanız gerekiyor, faizli bankalara yatırmaktansa faizsiz çalıştığını iddia eden katılım bankaları, ki bu illa devlet bankası olması gerekiyorsa bu da var. Devlet bankaları da var. O yüzden bu yönde bir tercihlerinin yapmasının gerekli olduğunu söylerim.
Ama burada şey var hocam, özellikle şunu istiyorlar mesela yöneticiler, faizi en fazla hangisi veriyor? Mesela biri %10 veriyor, biri %10,5 veriyorsa %10,5'u seçmek zorundasın diye bir şart koşuyorlar çünkü çalışanlara.
Evet. Yani öyle bir durum varsa bizim bu kişiye tavsiyemiz başka bir alana kendini aktarabiliyorsa, yani evet yine ben muhasebe işlemi yapacağım ama paranın hangi bankayla kaldırılacağı, hangi bankayla iş yapılacağına dair ben bu alanda bir hizmet yapmak istemiyorum deyip onu kendini farklı bir alana kaydırmasını tavsiye ederiz.
Evet.
Ama önce şartları zorlasın. Yani belki de olma imkanı vardır. Belki bu netice itibariyle kurumun almış olduğu bir karar değil. Onun üzerindeki amirin ona bir beyanıdır.
Hı hı.
O amir dediğimiz kişi de neticede bir insandır. O da mükelleftir.
Evet.
Bunun vebali ona da aktarıldığı zaman o da bu vebalden elbette korkacak olan kişilerdendir. Bunun illa nemalanması gerekiyorsa ki doğrudur. Paranın atıl durması uygun değil.
Hı hı.
Kamuya Kazandırılması gerekir. Bunu finans kurumları vesilesiyle de yapma imkanımız vardır diyerek bu şekilde alternatifler sunsun. Belki onların oranları faizli bankaların oranlarıyla da eş olmayabilir. O konuda da çok fazla bir malumatım yok. Ama burada yine biz hassas olmamız, hassasiyetimizi ön plana çıkarmamız açısından elimizden geldiği kadar mücadele etmek zorunluluğumuz vardır.
Direkt kesip atmamak da lazım aslında. Ya ben bu işi yapmıyorum deyip kenara çekilmemek lazım.
Yok. Hadis-i şerif mucebince kim münkeri gördüğü zaman imkan nispetince eliyle, diliyle, lisanıyla, ondan sonra kalbiyle bu şekilde bir işlem.
Kalbiyle.
Yani direktmen sonuca ben hemen çıkıyorum değil, bir zorla belki onu kurtarabilirsin. Belki bu hasleti komple kaldırabilirsin.
Evet.
Bu doğrultuda kişinin gayret sarf etmesi, ama bütün şartlara rağmen bunu olmuyor, yapamıyor ve bugüne illa kendi eliyle oluyorsa yine biz çoluk çocuğunu mağdur edecek şekilde derhal orayı terk etsin diyemeyiz. Böyle bir yetkimiz yok. Ama kendi bulunduğu, çalıştığı alanı değiştirme noktasında elinden gelen gayreti sarf etmesini tavsiye niteliğinde bu kardeşimize söyleriz.
Evet.